Kadının bizim Türk toplumunda geniş bir yeri var. Türk hakanları herhangi bir sefere çıktıklarında devleti eceler yönetirmiş. Kağan öldüğünde yine devleti yönetmek eceye düşermiş. Biz kadınlarımızı arkamızdan yürüyen değil, yanımızda yürüyen, önümüzde yürüyen insanlar olarak görüyoruz. Deniz'in de böyle bir vasıfta yetiştiğine inanıyorum. İbrahim herhalde arkasından gelir. Yani insan ne der ki çocuğunun böyle bir mutlu gününde? Çeşit çeşit canlılar var. İşte kuşu görüyoruz. Kuş doğar, yuvadan hemen uçmaz. Ona annesi, babası sürekli gagasında bir şeyler getirir. Onu besler, büyütür. Uçmayı öğrendiği zaman da o kendiliğinden uçar gider. Demek ki Deniz'in de artık yavaş yavaş uçup kendine yeni bir yuva kurma dönemi gelmiş. Biz de bu yuva kurma döneminde buna aracılık edeceğiz. Nişanlarını takacağız. Fakat ağırlıklı olarak bunların yükünü anneleri taşıdı. 9 ay karınlarında taşıdılar. Geceleri uyumadılar, uyandılar, süt verdiler, altlarını temizlediler, baktılar, büyüttüler. Her sıkıntılarını babalarına demeden onlarına dediler, onlarla paylaştılar. Bu yüzden birinci olarak yüzüklerini kesme işini annelere vereceğiz. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Bu taraftan kes. Şey. Ha şöyle gel abla.
Ben nereden çekeyim?
Hayırlı uğurlu olsun.
Sen eder misin?
Ben duadan
Hani ne oldu? Baba hocaydı ya, ne oldu?
Hadi enişte başla bakalım.
Hadi bakalım.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.